Takip ediyorsunuz ve kırılır mı, ne düşünüyorsunuz? Hangi haber akışları gereklidir teknik seviyelerin kırılması açısından?
Evet Zeynep, günaydın. Tabii bu kritik seviyeler e, benim açımdan daha çok yurt içindeki e, kurda ve Borsa İstanbul'da yaşanabilecek kritik seviyelerin e, hem altına doğru, yani kurda sekiz elli yedinin altına doğru bir geçiş olabilir mi? E, bence kritik nokta e, Sayın Cumhurbaşkanımızla Biden görüşmesi öncesinde haftaya pazartesinde veya sonrasında olabilir mi bu nokta? E, Borsa İstanbul'da da aslında bin dört yüz otuz beş bin dört yüz kırk seviyelerin üzerine doğru bir geçiş yaşadık. E, Burada da açık konuşmak gerekirse para girişi hem kur tarafı hem aslında tahvil piyasası hem de Borsa İstanbul konuşursak bin dört yüz kırk bin dört yüz altmış aralığının tekrar aşağı doğru mu yoksa yukarı doğru bir hareketle mi geçileceği yönlü birkaç tane böyle kritik seviye üzerinde konuşabiliriz. Genel olarak küresel piyasalara baktığımızda yurt içine belki son olarak tekrar dönme şansımız olur. Burada da şunu görüyorum, yani çok yatay bir piyasa, oynaklığın çok düşük olduğu, tabiri caizse böyle yaprak kıpırdamadığı bir birçok aslında pazar görüyoruz. Bunun nedeni de dışarıda özellikle Amerika kanadında hala demokratlarla cumhuriyetçilerin o e, yoğun destek paketi üzerinde çalışmalarının yanı sıra haftaya gerçekleşecek F E D toplantısı öncesinde kafaların bir nebze daha bu enflasyonla, varlık alımı programıyla ve faizlerle ilgili karışık olması ve burada piyasanın herhangi bir yön e, şu an için tercih etmemesinden dolayı tahmin ediyorum bu oynaklığın düşük olması en azından önümüzdeki haftaya kadar devam ederken e, Perşembe günü açıklanacak Amerikan enflasyonu verisine kadar da devam edecek gibi gözüküyor. Dolayısıyla e, bu dar bant hareketlerinde biz altında en azından ons altında bin sekiz yüz doksan, belki burası da kritik bir seviye olarak altında da ya da üstünde kalıp kalmayacağımızı bu hafta içerisinde takip edeceğiz ki üstünde bin dokuz yüz bin dokuz yüz yirmi aralığına doğru yükselişler olabilir. Altına geçtiğinde de zaten geçen hafta gördük bin sekiz yüz yetmiş bin sekiz yüz elli geri çekilmeleri oluyor. Paritede keza bir yirmi bir bir yirmi iki arasına bir sıkışma var. Burada da bir yirmi iki yirmi yukarı doğru geçilmedikçe o dar bant aralığının bir yirmi bir otuz bir yirmi iki yirmi aralığında devam ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla yurt dışında da aslında bize benzer o sıkışık seyrin bir süre daha en azından Perşembe günkü belki o oynaklık yaratabilecek enflasyon verisine kadar yurt dışında devam edeceğini görebiliriz. Şimdi içeride tüm bu beklentiler ışığında dışarıdan gelen bu e, olumlu hava diyelim ya da yatay görüntüyle biz Borsa İstanbul'da son olarak şöyle değerlendirebiliriz. Özellikle uzun zamandır bin iki yüz bu bankacılık endeksindeki bin iki yüz seviyesinin yukarı doğru kırılamaması, bir nebze Garanti Bankası önderliğinde devam eden bankacılık hareketine Ben dün de yanılmıyorsam yüzde ikiye varan bir yükseliş olmuştu. İşte Halkbank'ın zaman zaman katılması, diğer bankalarda pozisyon alımlarının, teknik seviyelerin yükselişi desteklediği bir dönem içinde olduğumuzu düşünüyorum. Dolayısıyla aslında bu geçireceğimiz bir haftalık süreç içerisinde Türkiye'ye bir para girişi sinyali eğer hem Borsa İstanbul tarafında hem de dolar T L veya işte kur tarafında veya diğer T L varlıklarda görme şansımız olursa o zaman o sözümün başında bahsettiğim kritik seviyeleri, yani borsada bin dört yüz altmışın yukarı doğru, e, kurda da sekiz elli yedinin aşağı doğru kırılmasını görebiliriz. Aksi takdirde yatay, e, sakin ve o dar bant hareketinin bir süre daha her iki piyasada devamını beklememiz daha doğru olacaktır diye düşünüyorum.
Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş, çok teşekkür ederiz değerlendirmeler için. Biz de istersen borsa açılışı öncesinde hem açılış beklentilerini hem de şirket haberlerini verelim Gizem. E, bugünün akışına baktığımda Borusan'dan ve Yataş'tan gelen bilançolar var ki Yataş'ın daha önce vergi finansallarını seninle bu yayında paylaşmıştık. Yine Şişecam tarafı.